Mutlu oldun mu? Bunu da vereyim mi? Hadi bu da senin olsun. Bu da, bu da, hadi. Bu da senin olsun. Oh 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 oh.
altmış ikinci saatte yaşama tutunmuş, enkaz altından sağ çıkarılmıştı. on iki yaşındaki Cihan Emir Parlak tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi.
Çok mutluyum. Çok teşekkür
Hadi teşekkür et o zaman.
Ya tamam tamam böyle ağız.
ederim hepinize.
Tamam abi, ama sen gül diye geldik.
Adıyaman'daki enkaz çalışmalarında üçüncü günde gelmişti güzel haber. on iki yaşındaki Cihan Emir Parlak enkaz altından kurtarılmıştı. Ankara'da tedaviye alınan çocuk iki bacağını kaybetmişti.
Başkanım, ben İstanbul'a gelince sizinle konuşmak istiyorum, olur mu?
Koyu bir Galatasaray taraftarıydı Cihan Emir. Muslera, Kerem Aktürkoğlu ve Sarı Kırmızılıların başkanı Dursun Özbek'le telefonda görüşmüştü.
Sen çok büyük savaşçısın kardeşim benim. Hepimiz seni çok seviyoruz, çok dua ediyoruz sana.
Sağ olun, sağ olun. İyiyim abi, daha iyi olacağım sizin sayenizde. Merhaba.
Merhaba. Çok öpüyorum seni.
Seni çok seviyorum ben.
İyi, iyi gördüm seni. İyi gördüm seni ya. Kardeşim ne kadar ne kadar güçlü müsün sen? Maşallah maşallah.
Daha güçlü olacağım.
Maşallah.
Eski futbolcu Tanju Çolak da Cihan'ı hastanede ziyaret ederek imzalı forma hediye etmişti.
Sana söz verdim. Geldim. Gördün mü? Canımsın. Bak sana getirdim.
Bak kral geldi sana, kral. Kral geldi bak.
Oo, bak. Kimi istiyorsan hepsinin imzası var.
Hadi. Neyse.
Çolak, Cihan'a Florya Metin Oktay tesislerine götürerek sarı kırmızılı futbolcular ve teknik direktör Okan Buruk'la tanıştıracağının sözünü vermişti.
Florya tesislerine gideceğiz. Muslera, Icardi, Kerem'di. Kimi istiyorsan hepsiyle seni koklaştıracağım, öpüştüreceğim. Mutlu edeceğiz. Bundan sonra sen bendesin. Beni alo diyeceksin, telefonumu vereceğim. Tanju amcacığım ben geliyorum, maça götür beni. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Koy canını yerim.
Verilen sözler tutulamadan kötü haber geldi. Cihan Emir Ankara'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Acı haberi Galatasaray duyurdu. Sarı Kırmızılı kulüpten yapılan açıklamada, depremden sağ olarak kurtulan ve Galatasaray sevgisiyle içimizi ısıtan Cihan Emir Parlak'ın vefat ettiğini derin bir üzüntüyle öğrendik. Genç taraftarımıza Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı dileriz denildi.
Sevgilerimle.